Almanya'da iki kadın başörtülü iki kız çocuğuna ırkçı hakaretlerde bulunarak başörtülerini çıkarmalarını istedi. Olayın yaşandığı yer ülkenin doğusundaki Dresden. Emniyet Müdürlüğü'nden yapılan açıklamaya göre yetmiş beş ve seksen üç yaşındaki iki Alman kadın on üç yaşlarındaki başörtülü iki kız çocuğuna ırkçı hakaretlerde bulunarak zorla başörtülerini açmaya çalıştılar.
Almanya'da Müslüman karşıtı saldırılar artıyor. Son olarak iki kadının başörtüsü takan iki kız çocuğuna ırkçı saldırıda bulunduğu bildirildi. Dresden Emniyet Müdürlüğü'nden yapılan açıklamaya göre yetmiş beş ve seksen üç yaşındaki iki Alman kadın, Böniş Meydanı'ndan bankta oturan biri Rus, diğeri Libyalı on üç yaşlarındaki iki kız çocuğuna ırkçı hakarette bulunarak onlardan başörtülerini çıkartmalarını istedi. Öte yandan seksen üç yaşındaki kadın kızlardan birinin kolunu tutarak acı çekmesine neden oldu. Polis, kız çocuklarına ırkçı saldırıda bulunan iki kadın hakkında halkı kışkırtma suçlamasıyla soruşturma başlattı.